Boyunca zaten bizler, eğitmenlerimiz, hocalarımız bolca konuştuk. Şimdi ise İstanbul'un her alanında birçok engelle mücadele eden, gece gündüz çalışan harikulade bir insanı davet edeceğiz sahneye. Peki sevgili çocuklar, sizce birazdan sahneye kim gelecek? Ekrem abi, Ekrem Başkan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Evet. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Eğleniyor muyuz burada? Güzel. Sevgili anneler, babalar, büyükler, sizlerle bir arada ailelerimizin evlatları bir kaynaştırma seti içerisinde hem gençlerin hem çocukların sporcularla birlikte yaşadığı bu sevinç anını ben de sizinle paylaşmak istedim. Hep birlikte mutlu ve huzurlu yaşayabilmek için birbirimizin halinden anlamamız lazım. Eğer halden anlamazsak gerisi zorlaşır. Halden anlarsak birbirimize destek olur, birbirimizi anlayışla karşılarız. İnsanların birbirine sevgiyle, anlayışla yaklaşması gerçekten kurumların da buna özenle çalışması çok önemli. Hep birlikte bu Avrupa'nın en büyük şehrini eşit ve adaletli bir şekilde paylaşabileceğimiz bir süreci var edeceğiz. Hepimiz bu hayatın tadını dolu dolu bu şehirde çıkaracağız. Engelli bireylere sağlanan imkanların düzeyi, ilerlemenin, gelişmişliğin, çağdaşlığın en önemli göstergesi. Engelli bireylerin mutlu olmadığı bir toplumda herkesin mutluluğu eksiktir, yarımdır. O bakımdan engelli bireylerin o güzel gülüşlerini, enerjilerini hissetmek herkese yaşam sevinci verir. Biz kendimizi o zaman işte sorumluluğunu yerine getirmiş yöneticiler olarak kabul ederiz. Biz hep bu duyguyla çalışıyoruz.
O engelli bireylerimize bölgesel istihdam ofislerimizde iş bulurken, yine özel gereksinimli bireyler merkezlerimizi açarken, bir tesis ya da hizmetleri değil, bir şehri özel gereksinimli insanlarımıza uygun hale getirirken, eğitimden sağlığa, ulaşımdan istihdama, sanattan spora, sizlerin, engelli vatandaşlarımızın hayat kalitesini arttırmak için olanaklar ve fırsatlar yarattığımızda işte o zaman işimizi daha iyi yapmış olduğumuzu hissediyoruz. Elbette daha fazlasını başarmamız lazım. Bunun için güçlü bir işbirliğine ihtiyaç var. Ülkemizde altı milyona yakın engelli bireyimiz yaşıyor. Ailelerle birlikte yirmi milyonu buluyor. İşte biz bu değerli yurttaşlarımızı kendi dertlerinin yanı sıra resmi kurumların çıkarttığı bir kısım sorunların da giderilmesinin şart olduğunu görüyoruz. Özellikle kurumsal zorlukların ve kurumsal farkındalığın eksikliklerini biz biliyoruz. İstanbul'da çok özenli ve özel çalışmalar yürütüyoruz. Bu özenli ve özel çalışmaları inşallah yirmi sekiz Mayıs'tan sonra sizlerin desteğiyle bütün Türkiye'ye hep birlikte kazandıracağız. Bugün burada sporun, dostluğun, güzel bir rekabetin tadını çıkaracak olan tüm evlatlarımıza, çocuklarımıza, gençlerimize ve onların ailelerine iyi eğlenceler diliyor. Hepinizi yürekten kucaklıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet.
Alkışlarımız bir kez daha İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu için. Aman aman aman, bu ne sevgiseli böyle? Bu nasıl bir sevgi böyle? Ama dikkat, ezmeyin başkanımızı, o bize lazım. Aman arkadaşlar, bize lazım başkanımız, ezmeyin onu.
Bu ne sevgi başkanım, bu ne güzel bir sevgi, bu ne güzel bir değer. Şu anda Pendik'te İstanbullularla, genç sporcular, ebeveynlerimiz, bugünün kahramanı genç sporcular. Hep beraber fotoğraf için sizleri aşağıya rica edeceğim değerli misafirler. Sahneden öne rica edeceğiz. Evet, şu anda tüm sahnede bulunan arkadaşlarımızı merdivenlere ve çimene doğru rica ediyoruz. Merdiven ve çimene doğru gelin lütfen. Sahnede herhangi bir kazaya sebebiyet vermeyelim. Bu ne güzel bir sevgi, bu ne güzel bir ilgi. İstanbul'da Pendik'te. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor İstanbul organizasyonunda Engelliler Haftası etkinliklerinde şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu sahnede ve gerçekten tam anlamıyla bir sevgi seline kapılmış durumda. Bu sevgiyi göstermeniz çok güzel ama müsaade edin ki, çünkü basketbol maçına doğru ilerliyoruz şimdi. Evet, misafirlerimizi şimdi geldikleri kapıdan dışarıya doğru rica edeceğiz. Geldikleri kapıdan dışarıya doğru geçmelerini rica edeceğiz kendilerinden ve basketbol alanına doğru ilerliyoruz. Orada bugünün temsili bir karşılaşmasını gerçekleştireceğiz. Sayın Başkanımız başlangıç atışını yapacak, hava atışını yapacak.